Şöyle bir şey gibi.
Hı hı. Anlat sen, video çekiyorum.
Arkadaşlar bu benim evim. İşte bu... Ay! Neyse sonra koyarız. Bu benim buzdolabım. Bu şu üst taraf. Bu eğlence tarafı. Bu da pişmiş falan işte. Şu alt kat. Neyse arkadaşlar.
Atlas, bütün bu camları, duvarları sen mi yaptın?
Hayır, Beliş de yardım etti. Beliş'le birlikte yaptık.
Mükemmel olmuş.
Bu benim üst katım. Şuradan bir üst kat daha var. Bu benim bankam burada. Böyle elmaslar var. Arkadaşlar burası benim üst katım. Burası büyü odası. Burada ne yapıldığını bilmiyorum ama. Bu benim ağızım. Bakın dur. Çok büyük. Böyle üstüne böyle ağızların ama üstüne böyle koyamıyorsunuz.
Neden?
Çimen bloğu. Çünkü ağız ağızın üstüne yani o blok var ya, ağız çimeni gibi bir şey. İşte onun üstüne koyulmuyor ama çimene koyuluyor.
Ha, öyle üst üste koyabildin.
Anladın mı? Bir de bu detayları şöyle yaptık arkadaşlar.
Güzel detay.
Buradan ne diyorduk anne?
Saksı.
Saksı. Arkadaşlar neyse. İşte diyorsunuz bunu. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Tamam, bunu almamız gerek. Sonra bir tane kaktüs almamız gerek. Bunu böyle koyacaksınız. Sonra tam içine doğru böyle tıklayacaksınız. Bakın böyle oluyor. Bunu kodla falan yapmadım arkadaşlar. Hatta Mert Yurttaş'ın bir videosunda bunun gerçek olduğu açık ediliyor. İşte benim evim dışarıdan da şöyle. Kapısı falan böyle. Ha bir de alt katı var. Dur onu göstereyim.
Yerin altında mı?
Evet.
Oraya nasıl gidiliyor?
Böyle.
Çok güzel olmuş.
Burası benim banka eşyam. Yani o bankaya koyduğum şey.
Of, bu ne oğlum? Çok güzel.
Bunun içinde kendi ellerimle yazdığım kitap var bakın. Burada bir günü bir sozuk varmış ve çok mutluymuş.
Çok.
Annesi ona bir akvaryum almış ve çok sevmiş sozuk onu. Ve annenin adı Gözde. Sozuğun adı Atlas. <laughs> <laughs> Bunlar benim adım ve annemin adı.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, işte burada kitaplıklar var. Burada sakızlıktan alıyorum. Burada crafting table var. İşte ondan sonra iki tane, üç tane yemek birlikte pişirmek için 3 tane fırın koydum.
Hı hı.
Ondan sonra burada eşyalarımı büyüledim böyle arkadaşlar. Burada eşya büyüledim.
Hı.
Hatta ismini de değiştireceğim bunların. Süper kazma yapacağım.
Başka göstereceğim bir şey yoksa
<laughs> Anne. Süper kazma. Süper kahraman anladım. Hey. Süper kazma. Kazma. Süper kazma. Artık bu. Süper kazma. Süper kazma. Bu da uzay baltası. Uzay baltası. Uzay. <laughs> Arkadaşlar o nasıl bir gülüş? Yani uzay baltası. Uzay baltası. Maltası. Maltası. Uzay. Uzay bal ta tenerler kızlar. Balta sı
hızlı yazmaya başlamışsın.
uzay baltası. Tamam, şimdi bunların ismini vermeyeceğim. Burada iksir yapabiliyoruz. İksir. İksir.
<laughs>
Burada boş kayıtları harita yapıyoruz.
Hmm.
Bundan sonra kamp odam var.
Onu ben çok merak ettim.
Böyle anneciğim.
Hmm. Bu ateş nereden çıkıyor?
Yanmasın diye. Ateş mi? Ateş zaten koyduğunda sıkıyor anne.
Pardon, yanlış sordum. Dumanı nereden çıkacak bunun? Burada boğuluruz biz.
Hayır, sadece buradan sıkıyor bu. Yani buraya sıkıyor.
Hı.
Hiç böyle yana falan gelmiyor.
Hı.
Anneciğim bak. Arkadaşlar bu detayda bu hani Game Mode'a geçtiğinizde şöyle bir işaret var ya burada. İşte oradan böyle bir şey çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz adına. Bu şey.
Hı.
Biraz sesli oldu ya.
Kamp ateşi.
Biraz sesli oldu, gidelim. Bir de dışarıdan görüntüsü şöyle arkadaşlar.
Sen bu evi kaç günde yaptın?
Bir gün, ay iki, üç günde. Yani bütün evimi, bütün her detayını mı?
Hı hı. Hı hı.
Ha, onu 4.
Peki bu evin patlama ihtimali var mı?
Zamlarının, bu eşyaların ve buranın ve halıların, yani yerin. Ama hiç bu bloklar var ya, şu siyah.
Hı hı.
Onların kırılma ihtimali yok. TNT'li falan patlatsak.
Hatta çok güzelmiş evin. Yağmur yağmaya başladı. İnanamıyorum.
Ve dışarıdan da böyle bir görüntüsü var.
Çok çok güzel.
Hatta bir şey daha göstereyim. Belki bilmiyor olabilirler Minecraft oyuncuları.
Hı hı.
Eğer site böyle hani üstünden zıplayamıyoruz ya. Ama bu halı koyduğumuzda böyle zıplayabiliyoruz.
Aa, çitin üstünden zıplamak için halı. Şu örümcek sana zarar verebilir mi?
Evet. Hayır, şu anda game moddayım. Ve Creeper yüzünden şurası patladı. O yüzden geçmek istemiyorum.
Hı hı.
Creeper var için. O bir patlattım ya.
Tamam. Artık videoyu sonlandıralım mı?
Dur, dışarıdan görüntüsü de şöyle arkadaşlar. Ay.
Çok modern bir tasarım olmuş.
Şöyle şuradan böyle.
Harika.
Şuradan böyle. Bir şey daha göstereceğim anne bu arada. Şuradan şöyle.
Hı hı.
Şuradan da şöyle arkadaşlar.
Evet, her açıdan çok güzelmiş.
Aynen. Bir de benim sığınağım var. Orası bir köy evi.
Hı hı.
Sığınağım şurası. Buraya boş eşyaları atıyorum. Mesela halıyla. İçeride kim var? Hiçbiri yok oğlum. Ne yapıyorsunuz?
Şunu aynen. Şunu atalım. Şunu da atalım. Bu niye burada?
Çok düzenlisin Atlas. Burası sığınaktan çok bir depoya benziyor.
Evet yani ama birisi bana sığınak sesledi. Ben de burayı. Ya, gider gitmez bir çöp. Anlıyor musun?
Artık videoyu sonlandıralım. 10 dakika oldu.
Tamam, sonlandırabilirsin. Burası da benim işte boş eşyalarım olduğu yer. Arkadaşlar anne bizim arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Bu benim Minecraft evimde. Bunu gösterdim size. Yani ne?
Tamam, uzun oldu video, hadi.
Tamam, hadi bay bay arkadaşlar.